Saygılar, hürmetler.
Günaydın.
Günaydınlar.
Hayırlı sabahlar.
Sağ ol hocam, saygılar. Nasılsınız hocam?
İyi, sen nasılsın?
Allah'a şükür. Bugün geldik yine.
İyi, bugün hava güzel.
Bugün çok güzel. İşlerin iyi olacağını ümit ediyorum hocam.
Evet, bugün Dünya Kadınlar Günü. Belki satışlar iyi olur.
İnşallah hocam, inşallah. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun bu arada hocam.
Hanıma çiçek aldık mı?
Şu anda almadım daha memlekette.
Ee,
Bugün alıp götüreceğim akşama.
tamam. Günaydın beyler.
Günaydın abi. Bak bu almıştır bak, bu garanti almıştır. Bunun, bunun hepsi çiçek zaten.
Evet, bu çiçeği de hanıma bir tane vermiştir gari.
Evet.
Her gün veriyoruz ya.
Öyle mi?
Çiçek zaten, kendisi de çiçek.
Çiçekte sınırı yok.
Hava diyeceğim, bak abi fiyatları da yazmış. Cevizi, bademi.
Ya işte bunlar kadar elimizde daha ceviz satılmak şey çıkardık. İçini çıkardık bak cevizin.
Olan olur bakladı diye.
Şey de bizim.
Ayşe Hanım günaydın.
Günaydın Sadık Hocam.
Yunus Efendi nerede?
İçeri gitti dedi. Gelir.
Gezmeye mi gitti?
Gelir şimdi.
O gezmeye gitmiştir bir bu. Şöyle fiye doğru gezmeye gezmeye gitmiştir.
Sütlerimizi koyalım. Değil mi Sadık Hocam?
Evet. Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü Ayşe Hanım. Kadınlar Günü'nün kutlu olsun.
Sağ ol hocam. Allah razı olsun.
Biliyorum Kadınlar Günü ne olduğunu.
Evet.
Yunus. Bak bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü.
Bugün çiçek almayacak bana o Sadık Hocam o.
Şurada çiçek var. Aldı bir tane güzel bir çiçek hanıma. <coughs> O çiçek olmaz.
Olmuyor. <laughs> Olmaz.
Vallahi hanım çalışıyor, sen yat yok.
Yanmaz yanmaz hocam. O da çok çalışıyor.
Yapmıyor mu?
Aylak durmaz o. Kıpır kıpır öteriz biz.
Yumurtalar kaç tavuk var Ayşe Hanım?
Bayağı yirmi seksen var.
Oo.
Var. Çok tavuklu.
Yumurtalar güzel.
Yumurtalar güzel.
Tereyağı dört yüz lira değil mi?
Evet, dört yüz lira.
Süt yirmi beş lira, peynir yüz yetmiş lira.
Fiyatlarımız normal güzel.
Evet.
Vatandaş için yeter ki Ramazan günü.
Aynen.
Bugün havamız da güzel.
Bak getiriyor bak.
Hava çok güzel.
Getiriyor getiriyor bak.
Evet.
Aynen. Bak bak.
Çiçek geliyor.
Sütler dökülüyor.
Analar içleri çıkarıyor gari.
Bunu da kızartır yeriz.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ben bu çiçeği kastetmedim ama.
Ama
Evet, hayır bunu saylamıyoruz Sadık Hocam.
Bunu saylamam ben.
Bunu saylamayız.
sonuçta sonuçta çiçek.
Ha, olmaz.
Bu karnabahar bu.
Hayır.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Akşam galiba hocam değil mi?
Aç aç, bugün hava güzel.
Hava güzel. Ne ediyor?
İyi ya, şöyle erken çıktım bakalım.
Çok güzel. Senin yaptığın kimse yapmaz hocam.
Hatice teyze günaydın.
Günaydın, hayırlı sabahlar, hayırlı Ramazanlar.
Oo, çıralan da güzelmiş ha.
Evet, sıralarımız çakmaksız yanacak hocam.
Hatice teyze çıra alan oluyor mu?
Oluyor, Allah razı olsun hocam. Oluyor. Ekmeğimizi yiyoruz yine bereket versin.
Oo.
İhtiyacı olan alıyor.
Sen nereden buldun böyle güzel çırayı ya?
Ben bunu Simav Dağı'ndan buldum hocam.
Ha maşallah.
Evet. Ormandan.
Ha.
Doğal yani. Bu da doğal.
Doğa, sen kendin gittin mi eşinle beraber?
Evet.
Vallahi helal olsun.
Bak burada cebimde duruyorum, orada çalışıyorum aslında.
Ha. <laughs>
Kendimiz kendimiz.
İyi maşallah, iyi.
Allah razı olsun hocam. Sağ ol. Eksik olma. Baya bunu zahmetli oluyor hocam ama.
Ama gerçekten bak çok güzel çıralar.
Evet. Bak. Bu kök şurası hocam bak.
Evet.
Bu kökten çıkıyor toprağın altına yani bunlar bak hocam.
Ne kadar şimdi bu böyle bağı?
Bu kırk lira, bunlar elli lira.
Tamam.
Ha, bu kırk lira, bunlar elli lira.
İyi, emeğinize sağlık.
Allah bereket versin. Allah hepimize hep beraber hizmet nasip etsin.
Efsane manav, günaydın.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Vallahi dün yokluğunu hissettik burada ya. Çarşının hiç neşesi yoktu bak.
Hastane işi var hocam.
Evet. <laughs> Abi İsmail'i seviyorum ben ya.
Allah razı olsun.
Ev...
Buranın kralı la.
Gülü gülü, pazarın gülü, efsane manav. Dün nereye gittin?
Teşekkür ederim hocam. Dün babamı hastaneye götürdüm.
Ha, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Önemli bir şey yok değil mi?
Yok Allah aşkına.
Tamam.
Hocam ya bir şu elmalar çekin.
<laughs> Elmaları biraz sonra çekeyim. Bak şimdi ben video çekiyorum. Elmayı anlat.
Tamam mı?
Golden elma.
Yani golden elma. Bu elma da tıraş olmak isteyenler gelsin.
O. Tıraş olmak istiyorum. Ne demek o?
Evet, evet. Yani kalite.
<laughs> Kalite, tamam.
Aynen, aynen.
İsmail demek kalite demek.
Evet, evet hocam. Teşekkür ederim.
Tamam. Fatih günaydın.
Günaydın hocam. Size de günaydın. Nasılsınız?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Akşam nasıldı maç?
Hocam yendik ya yine.
<laughs> Yeni, aynen. <laughs> Son dakika golüyle.
Evet hocam. Maç, maç bayağı güzel gitti ya. Rekabetliydi yani.
Aynen aynen güzeldi.
Güzel oldu yani maç. Abi iki şimdi karşılıklı gelip gelince ikimiz de yenilmek yani.
Aynen aynen.
Yapacak bir şey yok.